Eduardo da Silva'nın kariyerini değiştiren o anı hatırlıyor musunuz? Futbol sahalarının en korkulan travmalarından biri tibia ve fibula kırığı ile açık ayak bileği çıkığı. Eduardo da Silva bu korkunç sakatlığı yaşadı. yirmi üç Şubat iki bin sekiz, Birmingham City Arsenal maçı. Sıradan başlayan bir Premier Lig mücadelesi tek bir anla kabusa dönüştü. Maçın üçüncü dakikasıydı. Arsenal'ın forveti Eduardo, Martin Taylor'ın sert müdahalesi sonrası acı içinde yerde kaldı. Saha içindeki çığlıklar ve oyuncuların şaşkın yüzleri olayın vahametini gözler önüne serdi. Herkes donup kalmıştı. Hastanede yapılan tetkiklerde Eduardo'nun hem tibia ve fibula kemiklerinde kırık hem de açık ayak bileği çıkığı yaşadığı anlaşıldı. Uzun ve meşakkatli bir iyileşme süreci başladı. Ameliyatlar, yoğun fizyoterapi ve mental güç gerektiren zorlu bir mücadeleydi. Eduardo, inanılmaz azmiyle sahalara geri döndü. Ancak bu sakatlık performansını ve kariyerinin gidişatını kalıcı olarak etkiledi. Profesyonel sporcularda yaşanan bu tür ağır ortopedik sakatlıklar, fiziksel iyileşmenin ötesinde psikolojik dayanıklılığı da sınar. Daha fazla sporcu sakatlığı analizi için bizi takip edin. Eduardo da Silva'nın kariyerini